Bugün bir Mayıs'ta Sağlık Emekçileri Sendikası Malatya Şube Başkanı Sakine Doğan yanımızda. Bir kadın olarak bir Mayıs hangi taleplerle geldiniz? Hisleriniz nelerdir?
bir Mayıs'a kadın cinayetlerinin son bulması için, bir Mayıs'a ödenmeyen haklarımız için sağlık emekçilerinin, bir Mayıs'a vaade, vaatten öte gitmeyen, sözde kalan vaatler için üç bin altı yüz ve kademeli olarak yedi bin iki yüz ek göstergelerimiz için, yıpranma payımız için, sağlıkta şiddetin son bulması için, eşit işe, eşit ücret için, K H K'lı arkadaşlarımızın işe geri dönmesi için, e, yeterli kadroda, yeterli sayıda, e, çalışanla sağlık hizmeti verebilmek için, güvenceli iş, güvenceli gelecek için bir Mayıs'ta alanlardayız. E, tüm emekçi arkadaşlarımın bir Mayıs'ını kutluyorum.
Sağlık Emekçileri Sendikası Malatya Şube Kadın Sekreteri Elif Bali yanımızda. Bir kadın olarak neler hissediyorsunuz şu an?
İki yıldan sonra bir kutladığımız bir Mayıs'ta çok mutluyum. Gerçekten coşkulu, huzur şey bir, bir Mayıs oldu. İki yıl biliyorsunuz pandemiden dolayı evlere tabii ki son kadın cinayetlerinin son bulması için her gün üç kadın ölüyor. Bunların bir, bir yerde artık dur denmesi için buradayız. Bir sağlık emekçisi olarak da ödenmeyen haklarımızın ödenmesini, üç bin altı yüzün verilmesini her şeyden önce, ek göstergemizin verilmesi çok önemli bizim için. Mobbingin son bulmasını, fazla çalıştırılmanın son bulmasını istiyoruz. Pandemi döneminde istifa etmek bile yasak olan sağlık emekçilerinin artık biraz dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bugün bir Mayıs alanında tekstil işçisi Gülay Yavuz'la birlikteyiz.
Köleliğe, ondan sonra ezilmeye son istiyoruz. Pahalılığa, zamlara, yani artık güzel bir yaşam istiyoruz. Benim tek bildiğim bu. Katılması, yani hep birlikte mücadele, emeğe, so- şeye mücadele, ondan sonra ezilmeye son istiyorum. Ee, bir de ben istiyorum ki sendikamız devamlı arkamızda olsun. Ama bizi yüzüstü bıraktıklarına inanıyorum artık bu saatten sonra.
Ben çok mutluyum burada olduğum için. Ee, kadınlar öldürülmesin. Sadece bu bunun için geldim. Özgürlük.